AKP'den yeni asgari ücret ve EYT açıklaması. Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücret, EYT, taşeron ve geçici işçilerle sözleşmeli memurlara kadro çalışmasına ilişkin soruları cevapladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca çalışma yürütüldüğünü, bu konuların masaya yatırıldığını ve üzerinde çalışıldığını anlatan Akbaşoğlu, EYT ve kadro çalışması konusunda yıl sonuna kadar ardı ardına gelişmelerin yaşanacağını belirtti. Akbaşoğlu sözlerini şöyle sürdürdü. Taşerondan 1 milyona yakın insanımızı kadroya geçirdiğimiz dönemde 80-90 bine yakın arkadaşımız kapsam dışında kalmıştı. Onlarla ilgili düzenlemeye dönük yaklaşımlar, mevsimlik işçi gibi 10 ay çalışan insanlarımızın 12 aya tamamlanması ve sürekli hale gelebilecek şekilde çalışma hayatlarına devam edebilmesi ve EYT'li kardeşlerimizin meselelerinin tamamen çözüme kavuşturulmasına dönük bir takvimimiz söz konusu. Bu yasal düzenlemeleri 2022 yılı sonu itibarıyla hayata geçirmiş olacağız. 2023'ün başında bütün bu meselelerin ardı ardına neticelendiği, hayata geçtiği bir süreci yaşamış olacağız. Akbaşoğlu Aralık'ta asgari ücret, Ocak'ta ise memur ve emekli maaşlarına yönelik düzenleme yapılacağına dair de işaret etti. EYT konusunda nasıl bir formül uygulanacağına da değinen Akbaşoğlu, bu konuyu enine boyuna Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Bilgin başkanlığında bir çalışma heyeti yürütüyor. Bu çalışmalar neticelendiğinde zaten kamuoyuyla paylaşılacak. Biraz sabredelim, sonucunu hep beraber sevinçle karşılayalım dedi.